Poyraz bak kuşlar anneciğim oradalar. Poyraz. Poyraz. Bana bak anneciğim. Poyraz bak arkanda kuş var, seni takip ediyor. Bak bak anneciğim kuş var, bak bak. Gördün mü kuşları? Çok tatlışlar değil mi anneciğim? Ay kuş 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 anneciğim kuş. Kaçtı mı kuşlar? Bak bak orada orada. Poyraz bak burada kuşlar, gel. Poyraz bak buradalar.
Abi birisi biri.
Bak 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 orada kuşlar bak. Bak gittiler. Poyraz bak ördeğe bak anneciğim. Bak yem verelim mi? Bak bak mama verelim gelsin onlar. Bak bak ördek bak bak Poyraz bak ördek.
Hadi bakalım onlara.
Bak baban da geliyor, pamuk şeker almışlar.
Baba.
Ah.
Biz de biz de ördeklere yemek.
Oğluma niye almadın pamuk şeker?
İkisi yer işte.
Evet.
Tut şunu.
Gel. Bir kardeşine de ver. Hadi geç. Hava soğuk, niye montunu çıkardın? Ver anneciğim. Dikkat et Poyraz.
Verdim.
Hadi yürüyelim şöyle.
Açayım mı bunu?
Ay.
Poyraz da yemek yedi. Poyraz'a da ver pamuk şeker. Babası.
Açamadık.
Miroş hemen bulmuş pamuk şekerini. Her yerde buluyor zaten. Poyraz sadece pamuk şekere bakıyor şu anda. Dikkat et anneciğim, dur.
Böyle böyle.
Pamuk şeker ver, o durur şimdi. Ona bakıyor.
Açtım. Açtım.
<laughs> Poyraz nasıl bakıyor ya?
Bölsene bu.
Ver. Heh, tamam öyle ver Poyraz'ın eline.
Al Poyraz bu senin.
Oh.
Miroş bu da kocaman senin.
<laughs> Poyraz nasıl yiyor ya pamuk şekeri? Yiyeceğim ben bu çocuğu ya.
Şu bu ne?
Oh. Hadi gelin yürüyelim şöyle.